Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuntay Çetin.
Ben de Cankut Çetin arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yaptığımız lüks evleri göstereceğiz arkadaşlar.
E, şu şurada bir yapıt var, ne dersiniz? Onu tamamlayamadık.
Arkadaşlar bunu tamamlayacağız. Öyle size göstereceğiz arkadaşlar.
Önce dışı bu. E, bu evin girişini şöyle girişi gi- buradan.
Arkadaşlar dışı böyle çok karışık bir şey. Arkadaşlar şöyle girelim.
Arkadaşlar Kutay beni takip etsin, çok bilmiyor.
Evet arkadaşlar ben çok bilmiyorum evi. Çok büyük yaptık. Ama az çoğunu biliyorum o yüzden.
Kapat.
Arkadaşlar tanıt lan beni.
Şimdi kapı, öbür kapıyı ha.
Arkadaşlar tek yapmış, bana sürpriz yapmış.
Arkadaşlar.
Hadi.
Hii, kırdım burayı.
Ya yaparız ya.
Ar- Arkadaşlar yaparız orayı.
Şunu koyayım.
Arkadaşlar bura banyo.
Ana! Ohu!
Sen kal orada.
Hayır.
Arkadaşlar burası oturma ay, yatağı, benim odam, benim odam.
Arkadaşlar nere?
Bura bura.
Bakayım. Ana!
Buraya taş koy, buraya taş. Şuraya taş koy.
Arkadaşlar arkadan küçük sesler geliyor olabilir.
Şuraya taş koy.
Özür dileriz.
Şuraya.
Tamam. Çık çık. Çık çık.
Arkadaşlar şu burası da burası depo.
Arkadaşlar evet.
Burası Kuntay'ın yatak yeri.
Evet arkadaşlar yukarıda da çok arkadaşlar çok değişik bir yapı.
Burası mutfak. Burası da şey e, mut, şey oturma odası.
Arkadaşlar burası mutfak.
Burası oturma odası.
Evet burası da oturma odası arkadaşlar, bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu
Hem oturma odası hem de balkon arkadaşlar. Şu şimdi evi dıştan gösterelim iyice.
Evet arkadaşlar, sonra videoyu sonlandıralım.
Noktalayalım. Evet arkadaşlar bu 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 bu, bu bölümden sonra arkadaşlar Hunger Games videosu çekeceğiz.
Like
Tabii ki de kesin.
ama sonra yani.
Aynen sonra da denebilir.
Yarın falan çekebiliriz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Bunu şimdiden hatırlatayım.
Arkadaşlar şöyle göstereyim evi, arkasını da göstereyim. Böyle videoyu durdursunuz.
Arkadaşlar gelin şu şu yatıba yut, e, bana ya gelsene bana. Bir yanıma gelsen.
Bekle arkadaşlar böyle. Geldim.
Arkadaşlar bu yatıbı ba yapıtı bayağı bir büyüteceğiz Kuntay'la beraber.
Şu kadar büyüteceğiz arkadaşlar. Aa.
Aynen yani iki beş kat altı katlı bir şey yapacağız.
Merdivenli falan arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi sonlandıralım. Bana bak lan.
Gel. Eğil lan. Gel şuraya. Eğil. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video kısa oldu. Özür dileriz ama yani güzel bir video da oldu sayılır. Lüks ev yaptık arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.